Biz, hoş bulduk abi. Biz bugün vatandaşlara Vakfıkebir'le ilgili sorunları soruyoruz. Sizce var mı diye.
Yok.
Sizin de görüşlerinizi alalım.
Belediye mesela hiç çalışma, hiçbir şey yapma. Belediye başkanı boş. Yani ha böyle bir ağaç koysan oraya daha iyi. Söz verilen altmış bir projenin hiçbir tanesi yapılmadı. Hiçbir tanesi. Yollar desen perişan. Su parası alırlar, bilmem ne alırlar ama nereye gidiyorlar, ne oluyor bilmiyorum. Köylerde mesela yollar bozulur. Gelirsin belediye dersin ki bir işte e, makine ver. Dersin ki mazot yok. Mazotunu koyun gideyim yapayım onu. Yani belediye ile ilgili çok problem var. Ama bu belediyeden mi kaynaklanıyor? Başka yerden mi kaynaklanıyor? Orası muamma.
Onu da soracağız. Biz dedik önce bir vatandaşlardan problemleri öğrenelim. Sonra gidip belediyeye soralım.
Bizim problem o. Mesela gördüğünüz sokaklar perişan. Her taraf perişan yani. Çalışma hiç yok. Ama para mı yok da yapmaylar? Yoksa bunların yapma yeteneği de mi yok yapmaylar? Orayı anlamayırız işte. Köyler desen çok kötü. Ben mesela Ballı köyündenim. Beş tane belediyenin suyu geliyor oradan. He. Ama yollarımızı yıktılar. Ayna olduğu gibi duruyorlar. Ama git belediye, belediye başkanının köyüne asfalt döktür oraları. Yani para herhalde benim anladığım kadarıyla bir yere var, bir yere yok. Biz mesela kendi yolumuzu makine getir alamadık, belediyeden alamadık. Özel makine yaptırdık onu. Yapmıyorlar. Duvarlar desen aynı, ona keza. Yani belediye anlayacağınız hiçbir şey yapmıyor. Değiştireceğiz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, biz sizden Vakfıkebir'in sorunlarını dinleyelim efendim. Nedir sizce? Caferli Köyü'nde anlatabilirsiniz. Her yeri anlatma hakkına sahipsiniz.
Vallahi hangi yönünü anlatayım size Caferli Köyü'nün? Caferli Köyü şu anda e, otuz senelik muhtarım. Hizmetleri yeteri kadar aldım. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şu anda fena değil, iyi. Problem.
Vakfıkebir'in merkezi olarak baktığımız zaman sizce sosyal anlamda, iş anlamında nasıl?
Ya tabii sosyal anlamı biraz Vakfıkebir'in zayıf. Sosyal yönümüz biraz zayıf Vakfıkebir'in. Tabii biraz daha gelişmesi lazım.
Sizce belediyenin yapmış olduğu yatırımlar, projeler buna fayda sağlıyor mu? Ya da yapılan projeler sizi memnun ediyor mu?
Vallahi belediyenin yaptığı projelerden memnunuz. Yani ben otuz senelik muhtarım. Yani gelmiş geçmiş belediye başkanları da bir şeyler yapmıştır. Ama bu belediye başkanı iktidardan olduğu için epey bir şeyler köylere yatırım yapmıştır köylere. Tabii Vakfıkebir'de biraz daha bir şeylerin yapılması lazım. Artık o da bu biliyorsunuz Türkiye'deki, dünyadaki ekonomik krizi, ondan dolayı.
Ondan dolayı sekteye vurdu. Ama ileriye dönük inşallah daha iyi olur.
Vakfıkebir'in sorunu nedir abi? Esnafın sorunu nedir? Vatandaşın durumu nedir sence?
İyi olacak inşallah. Bu gidişle pek hoş değil ama önemli olan sonu.
Peki belediyecilik anlamında çalışmalar sizi memnun ediyor mu?
Belediyecilik anlamında bugüne kadar fena gitmedi. İnşallah iyi olacak.
İnşallah abi.
<laughs> Yani.
Abicim Vakfıkebir'in sizce sorunları nelerdir abi? Vatandaş olarak.
Vallahi aslan başta.
Ne gibi sorunlardan bahsediyorsunuz mesela?
Siz bir vatandaş olarak, burada yaşayan olarak, sosyal anlamda veya ticari anlamda
Sosyal anlamda çok da aktivite zaten yok burada. Yani sahil kıyıları zaten e, benim için üç beş kişiye zaten böyle ticari amaçlı satılmış yerler yani. İnsanlar orada bir gidip de sadece e, parası olan insanlar gidip orada oturabilir, eğlenebilir bu fiyat bağlılığında. Başka bir alanlar zaten yok. E, diğer iki e, sahil aslında Vakfıkebir'in sahili büyük bir yer ama yapılacak alan hiçbir şey yok. Bir sosyal alan hiçbir aktivite yapılmamış. Olduğu gibi öyle, öyle şekilde duruyor.
burada belediyeciliğin biraz zayıf olduğunu söyleyebilir miyiz o zaman?
Belediyecilikten ziyade hani e, belediye de bir yatırım gelecek bir de orada bir şey yapması lazım.
Bütçe oluşturulması gerekiyor.
Yani bir çalışılması gerekiyor. Daha önce aslında e, başkan sağ olsun bunları e, projeleri hakkında bilgi verdi daha önceki seçim aşamasında ama şu ana kadar herhangi bir aşama yapılmadı.
Sözde yapıldı, kaldı biraz.
İnşallah yapılır diye düşünüyoruz biz.
Evet. Peki sizin var mı abi, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Aynı ekleyeceğim şey yok yani. Aynı beraber yaşıyoruz zaten. Siz de görüyorsunuz az çok.
Evet.
Yani ekleyeceğim pek bir şey yok.
Şimdi bizim bugünkü gündemimiz Vakfıkebir'in sorunları abi. Vakfıkebir'in sence ne gibi sorunları var? Burada bir sosyal alan var mı? Esnaf için, iş anlamında. Vakfıkebir'in sorunlarını konuşuyoruz abi. Var mı sizce? Sosyal anlamda, iş anlamında. Abim seni yönlendirdim.
Vakfıkebir'in sorunlarını şöyle diyeyim size. Ee, şu köprüdeki korkulukları görebiliyoruz değil mi? En basitinden. Buradan başlayalım. Bir de şuraya gidelim. Bu yapılan şeyler var burada. Kamera da çekiyor. Sonra daha iyi olur.
Onlar da ara alacak.
Oturma güzergahları var. O karşıdakiler daha büyük, belediyedekiler daha küçük. Niye küçük, niye büyük? Onun sorusu ilk başta soru işareti olarak aklımda her zaman. Ve oradaki yapılan, bizim için yapılanlara, oturma için, halk için yapılanlara biz gidip oturamıyoruz. Herkes esnafını almış. Esnaf kendisi masa atıyor. Masaya oturduğun zaman diyor sana yiyeceksen otur, yemeyeceksen kalk. O, en baştan onu söyleyeyim size. Başka ne bileyim, işsizlik sorunu.
Vallahi daha bir şey de diyeceğim de bu yayınlanacak, konuşamıyorum o yüzden. Benlik bu kadar diyeyim size ya.
Biz bugün Vakfıkebir'in sorunlarından bahsetmek istiyoruz abi. Sizce Vakfıkebir'in ne gibi sorunları var? İş anlamında, sosyal.
Vakfıkebir'in sorunu çok. Vakfıkebir ben bildim bile bin dokuz yüz seksen birde ayak bastım buraya. Hatta arkadaş şu sokağı gösterir misin? Kameraman bey. Ben bildim bileli bura böyle, bu sokakta böyle. Değişen hiçbir şey yok. Ben kırk, kırk yıldan beri burası böyle. Değişim var olması mı gerekiyor? Olması gerekiyor. Her yer ilerledi gidiyor, bizim Vakfıkebir elle de aynı yerinde duruyor. Bir parkımız var aşağıda. İndiniz mi oraya hiç?
Oraya da ineceğiz.
Bir inin bakayım. Öyle bir park daha hiç Karadeniz civarında, sahilde bir park var mı? Çingeneler Parkı. Çay içme yeri var orada. Çoluk çocuğun gideceğin bir yer yok. Vakfıkebir'in sorunu, Vakfıkebir'de sosyal aktife yok. Sinema yok. Herhangi bir spor salonu şeysi yok. Başka ne istiyorsun benden? Sor, cevap vereyim sana.
Mesela burada atıyorum gençler için bir sosyal alan sizce mevcut mu?
Onu diyorum işte, en önemlisi tiyatro olsun, spor salonu olsun, herhangi bir sinema var mı?
Daha yeni anlattığınız.
Yok. E biz de, siz de görüyorsunuz, geziyorsunuz her yere. Bakıyorsun Vakfıkebir aynı bak. Pazar yeri belediyeye ait. Bura deniz kenarında olması lazım. on sene önce söz verildi aynı yerde. Bir pazar yerimiz dahil yok. En büyük sorun bu değil mi Vakfıkebir için? Ben pazar yeri istiyorum. Ben otopark istiyorum. Ben park istiyorum ailemle gitmek için. Doğru değil mi? Sen çoluk çocuğunla ailenle gittiğin zaman bir çay içeyim. Nerede içeceksin çay? Sokakta mı? En büyük sorun bu. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Var mı bir isteğiniz?
Kendinizin sağlığı. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür.
Ee, parkın yapılması, doğalgazın gelmesi, sokakların temizlenmesi, tuvalet ve c'lerin e, daha güzel yapılması, caddelerin temiz olması yani. Bir de e, dört yıllık üniversitenin Vakfıkebir'e gelmesi, gençlerin odara, oturabilecek oldukları sahil e, lazım. İşte güzel bir Vakfıkebir olmasını istiyoruz. Evet.
Esnaf olarak peki sizin?
Ha, esnaf olarak e, diyelim ki gelen giden dışarıdan gelen adamların oturup gezebilmeleri için daha güzel bir yer alan olması için. Sokaklar çok işgal oluyor. İş yerleri e, dükkanların önünü kapatıyor. Gelişi güzel e, malını atıyor. E, yaya geçitler kapanıyor. Onların kaldırılması, bir de bir an evvel doğalgazın Vakfıkebir'e kazandırılmasını istiyoruz. Bir de dört yıllık üniversitenin kurulmasını istiyoruz.
Merhabalar abi. Öncelikle kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Biz bugün Vakfıkebir'in sorunlarını tartışıyoruz abi. Sizce Vakfıkebir'in bir sorunu var mı? Varsa sizce bunlar nelerdir?
Ee, Vakfıkebir'imizin e, gördüğüm kadarıyla bir sorunu yok. Yani belediyecilik bakımından her şey dört dörtlük ilerliyor.
E, tabii olması gereken şeyler de var. Zamanla zaman ilerledikçe inşallah onların hepsine de yavaş yavaş el atılacak. Öyle düşünüyorum.
Peki siz bir esnaf olarak memnun musunuz her anlamda?
Hemen hemen her anlamda memnunum.
Peki burada bir sosyal alanın olması iyi olur mu gençler için?
Evet, sosyal aktivite alanları olması iyi olabilir. Evet, bu e, değerlendirilebilir. Evet, siz deyince aklıma geldi. Evet, öyle bir eksiğimiz var. İnşallah bu yayın aracılığıyla bunu da duyurmuş oluruz. Duyurmuş oluruz. İnşallah güzel olur. Bilmiyorum.
Peki teşekkür ederiz.